Of ya, bu evde nerede kaç saattir bulamıyorum. Heh, şurada. Aa, bu kapıyı da kim çalıyor? Kim o? Kargo. Ah, kargoymuş. Buyurun. Merhabalar Beyza, sizdiniz değil mi? Evet, buyurun. Kargonuz var. Kim? Aa, ne kargosu böyle? Teşekkür ederim. Bu da ne böyle? Of ya, bu da neyin nesi böyle? Allah Allah. En iyisi bir inceleyeyim. Hah. Çok tatlı. Ne? Üstünde yazı yazıyor. Sence ne var? Acaba ne var? Sence ne var? Bu paketi ben ne yapmalıyım? Acaba kim gönderdi? Bir telefonu. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Heh. Üf, şarjı yok. Bir daha şarja bulmaya uğraşamam. En iyisi açmak. İçinden eğer not vesaire bir şey çıkarsa güzel haber demek. İnşallah not çıkar. Amin. İnşallah. Aa, bu da ne böyle? Burada bir not var. Hemen okuyayım. Merhaba Beyza. Ben senin okul arkadaşın Güneş. İnşallah hediyemi beğenirsin. Görüşürüz. Güneş. Birinci sınıftaki arkadaşım. Güneş yollamış, çok mutluyum. Şimdi onu arkadaşlarımla paylaşmalıyım. Çok mutluyum. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız arkadaşlar. Bunu ben az önce yaptım ve sizlerle beraber açmak istedim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz dolu dolu. Ve bunu da bir hikayeyle anlatmak istedim arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? İnşallah beğenmişsinizdir. Buraya not falan falan yazdım. Şimdi arkadaşlar ben önce elime makasımı alayım. Ve kesmeye başlayalım arkadaşlar. Şuradan şöyle bismillah. İnşallah videom ortada kapanmaz Allah. Açılmamış mı? Üf, kıyıyorum gitti ya. Şuradan keseceğim, yazılar gözüksün diye kesmemiştim de. Artık ben okumuştum o yazıları. Kestik. Evet arkadaşlar, dın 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 dın. Açıyoruz. Şimdi paketimi şuraya alayım. Açmaya başlayalım arkadaşlar. Önce içinden bir dakika lan çıksana.
İçinden şöyle bir not çıkıyor, görebiliyor musunuz? İçinde minik, ender, gizemli, efsanevi, bonus, nadir, nadir değil mi? Evet, nadir ve destansı yazıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunlarla bakacağım. Şu nokta renkler var ya, hangisinin üstünde varsa o şeydir, yazmakla uğraşmamış. Evet, önce şöyle küçüklerden başlasak. Neyse, elimize ne gelirse. Önce Ender geldi arkadaşlar. Şöyle üstünde soru işaretleri var. Ender. Açalım bakalım. Dıt. Heyecanlandırayım mı? Dınt. Şaka şaka. Şöyle bir topaç gibi bir şey çıktı. Şöyle dönüyor. Topaç gibi bir şey çıktı. Çöplerimi nereye alayım? Karşıya alayım. Topaç çıktı. Birinci eşyamız. Şimdi seni açalım. Minik çıktı. Minnoş. Üstünde soru işareti var bu arada. Minnoş çıktı, minnoş. Hadi ya, çıksana. Bir çıkmadı. Ha. Evet, A'lı bir şey çıktı arkadaşlar. A yazıyor. Kimin ismi A ile başlıyor bakalım, yorumlara yazın. Şöyle bir A'lı bir şey çıktı. Ablamın A'sı. Abla. <laughs> Böyle bir A'lı bir şey çıktı. Şimdi ne geldi? Yeşil. Gizemli geldi arkadaşlar. Gizemli. Çok heyecanlıyız. Durun. Bu arada hangi paketin içinde hangi şey olduğunu ben de unuttum arkadaşlar. O kargocu ve benim konuşmam var ya, bitirdi beni. Kaç tane tekrar yaptım ya. Evet arkadaşlar, buradan bir bisiklet çıktı. Parçalar. Şimdi ben bunu sizlerle beraber yapacağım. Zaten çok çabuk yapılıyor herhalde. Kaç yıldır kırılmıyor ya. Dur, kafamı çekmeyeyim. Bir dakika ya arkadaşlar. Girsene.
Şuraya şöyle takılıyor. Şu araya bir bisiklet tekerini sokalım da zor burası. Çok zor. Çok zor ya. Kafamı çekeyim, siz görmüyorsunuz. Şöyle yaptık. Ve hazır. Bisikletimiz hazır çocuklar. Neyse arkadaşlar. Şu tekerle uğraşmam lazım benim ve yere düştü. Almam lazım. Alayım hemen. Hoppa. Zavallı bisiklet. Neyse arkadaşlar, siz anladınız. Şöyle tüm videom bunun için gidiyormuş. Dön. Şöyle bir bisiklet oldu bakın. Uy. Neyse, bisikletimizden teker çıkıyor. Beni çok sinir etmeye başladı. Ben şunu istiyorum. Kalpleri pembe pembe. Bu neymiş? Turuncu. Destansı. Destansı. Çok güzel bir şey çıktı herhalde. Kolye. Şöyle göstereyim. Boynumda da göstermek isterdim ama. Bakın şöyle kelebekli bir kolye var. Kelebeğini görmediyseniz burada. Şöyle bir kolye. Çok güzel, ben de çok seviyorum. Çöplerimizi buraya alıyoruz arkadaşlar. Çöplerimizi buraya alıyoruz ve son iki poşetimiz kaldı. Hadi şu olsun bakalım. İki renk var. Görebiliyor musunuz? İki renk var. Arkadaşlar böyle iki tane ver ve bakalım iki renk ne? Bir efsanevi bir de bonus var arkadaşlar. Efso ve bonus. Ne güzel bir şey. Dun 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 dun. <gasps> Bileklik. Bir dakika, yapışmış ha. Bileklik çıktı. Bakın. Durun. Geçebiliyor mu elim? Geçemiyor da açmam lazım. Ha, geçebiliyormuş. Aa, <gasps> kırdık herhalde. Kırdın kırdın. Evet kırdık. Allah.
Bir şey güzel yapsaydım be Beyza. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Üzmeyelim kendimizi. Bir şey olmaz. Aa, hatta şöyle belimize takılabilen kot pantolonu arkadaşlarımız şöyle beline takar da gezer. Nasıl göstersem ki bunu? Mesela şu bileklik. Bakın. Şunu kemer şeyi olarak, ay kemer diyorum. Kemer sokma şeyi olarak kullanabilirsiniz. Bence güzel. Kırdıysam da güzel kırarım. Neyse. Bir tane de bu çıktı. Ve son paket arkadaşlar. Bu da mor. Ne? Nadir. Nadirmiş. Bakalım ne nadir. Şu alttan kesmeyelim ya. Kesmiyoruz değil mi bir şeye? Hii. Bir şey kesiyormuşuz ama bir şey olmaz. Evet. Allah. Hii. Şunu kesmişiz. Bir kurdale çıktı arkadaşlar. Kurdale. Şöyle saçımda da göstereceğim. Önce bir takmam lazım. Şöyle bir kurdale çıktı. Şimdi arkadaşlar ben zaten kamerayı normalde de indirecektim. Şöyle sabitleyeyim. Evet, çıkan hediyelerimize bakacağız şimdi. Ama ben kutuyu bozmak istemiyorum. Neyse, kutunun içine de çöpleri dolduralım. Size ne kadar fazla çöp olduğunu göstereceğim. Tam burası çok dağınık. Çöpler gösteriliyor. Evet, çıkan hediyelerimizi hemen size göstereceğiz. Hemen gösteriyoruz. Öncelikle önce bir kurdele çıktı. Bir kolye çıktı şöyle. Hatta takayım ben bunu. Şöyle ayağa kalkmam lazım. Şöyle oldu. Bir kolye çıktı. Bir kurdele çıktı. Şöyle bir topaç çıktı arkadaşlar. Herkese çıkan bir şey bence. Mesela nasıl desem ki bir kutudan çıkabilir. Biz bir kutudan çıkardık.
Çok da eğlenceli oynaması. Bisiklet çıktı. Ön tekerleği çıkan sürekli. Bu bisikletten bizde belki 3 tane vardı arkadaşlar ama kaybettik çoğunu. Bu kaldı sadece. Ve böyle bisiklet çok tatlı. Sonra A isimli olanlar için A şeyi çıktı. Kolye mesela şöyle düşünün. Şöyle bir A kostümü çıktı. A kostüm A çıktı. Kırdığım bir bilekliğim çıktı. Çok üzgünüm. Topaç gösterdik ve bu kadar arkadaşlar. Bu kadar şey çıktı. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kutu yapabilirim size. Hatta bir takipçime özel, şanslı takipçime özel. Mesela Ela veya Beren'e, tanıdığım şu anlar bu, diğerlerinizin ismini öğrenemedim. Onlara özel bir kutu yapabilirim teker teker arkadaşlar. Böyle isterseniz yapabilirim. İstemezseniz yapmam. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, videomu sonunu bayağı uzattım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.